Göktaşı.
Tails, ne yapıyorsun?
Bu güzel göktaşı yağmurunun tadını çıkarıyorum.
Şu çok güzel bir şekilde üzerimize geliyor.
Bu büyük bir buluş olabilir. Ona dikkatlice ve sakince yaklaşmalıyız bu şekilde.
Yarışalım.
Aa, beni bekleyin.
Heh, birinciyim.
Tekrar düşün Sonic.
Eggman.
Bu doğru. Bu muhteşem kayanın da kaşifi benim. Önce ben geldim, benimdir.
Ne? Benimdir diyemezsin.
Yani keşif bulanındır kuralını hiçe mi sayıyorsun? Sırada ne var? Sıraya kaynak mı yapacaksın? Beş saniye kuralını mı geçeceksin? Annenin bel kemiğindeki çatlağı düşünmeden basacak mısın?
Hoş değil Sonic.
Elbette keşif bulanındır kuralını biliyorum ama bulduğun şeye dokunmadan benimdir diyemezsin.
<laughs> Tamam öyleyse.
Benimdir.
Benimdir. Ah. Ah, Eggman'in sığınağında ne işim var? Ah, Eggman. Ne? Ah. Bu da ne? Eggman'in bedeninde ne işim var?
Doktor Eggman, uyandınız.
Sizi eve sürüklememiz gerekti. Yine bahar tatili geldi.
Ben Eggman değilim, ben Sonic'im.
Yine Sonic'in taklidini yapıyor.
Şey, bu sefer Tails olmayacağım.
Sonic, sen burada dinlen.
Tamam Amy, kıpırdamayacağım çünkü ben Sonic'im. Ve burası da benim kulübem. Tamamdır, korkma. Akıllıca davran. Şimdi Sonic oldun. <laughs>
Bir şey mi söyledin sen?
Aa, hayır, şu kırmızı şaşkınla birlikte konuştuğumuz komik şeyi hatırladım da.
Knuckles mı demek istedin?
Evet, Knuckles, ondan bahsediyordum. Bu harika. Benim dahi aklım ve Sonic'in hızıyla bu pis kemirgenleri alt edebileceğim sonunda. Evet. Test sürüşü zamanı. Hı? Ah. Evet, alışmak için biraz uğraşmalıyım.
Bu rakamlar oldukça fazla. İyi ki büyük bir tahtam var. Bakalım senin sırların nelermiş.
Size söylüyorum, ben Sonic'im. Eggman benimle beynini değiştirdi. Yani ben Eggman'le beynimi değiştirdim.
Ee, bir saniye. Beyinlerinizi mi yoksa vücutlarınızı mı değiştirdiniz?
İkisi de.
Öyleyse hiçbir şey değişmedi demektir.
Dinle robot kafalı.
Kesinlikle Eggman.
Bak, ben Eggman değilim. Bunu kanıtlayacağım. Olamaz. Nefes alamıyorum. Bu kötü his de neyin nesi böyle? Ciğerlerim.
İyi gösteriydi efendim.
Gerçekten etkileyiciydi patron.
Tails'ı bulmam gerekiyor. O ne yapacağını bilir.
Atletik olarak harika ama daha mavi olan bu bedenin içinde olduğuma göre bu şaşkınları yenmeye hazırım diyebiliriz. Evet. <laughs>
Sonic dışarı çık. Hepiniz için içecek hazırladım.
İşte bu. Tamam. İlk önce bir şeyler içelim. Sonra yarışmaya devam ederiz.
Eggmobile'i bana verdiğiniz için size minnettarım çocuklar. Eggman'in bu telli makineye nasıl beden dediğini hiç anlamıyorum doğrusu.
Yoksa bize minnettar mı oldu?
Ben bunun Eggman olmadığını düşünmeye başladım. Biri onun bedenine girmiş olabilir mi acaba? Eğer öyleyse kim?
Evet Doktor Egg... Yani Sonic için bir sayı daha.
Gözümüze sokmana gerek yok dostum.
Elbette Sonic iyi bir arkadaştır. Benim üstemden ne gelir bilemiyorum Nuggets. Bakalım. Sticks'le badminton saat dört otuzda. Sonra arkadaşlarla gezinti. Bunu kaçıramam. Nibbles'la bilgisayar oyunu saat yedide. Sonrasında yedi on beşte herkesi yeneceğim. Bekle hayır. Amy ile dokuzda aksiyon filmi izlemeye gideceğiz. Sanırım onları yarın yeneceğim. Bu da neydi?
Sert indiğim için üzgünüm.
Hey!
Millet benim Sonic.
Hah, iyi denemeydi Eggman. Hayır, bu kötü bir denemeydi.
Ama ben Eggman değilim, ben Sonic'im.
Onu dinlemeyin. Sonic benim. Ne kadar mavi olduğuma bakın. Bu onun maharetli planlarından biri olabilir. Ona hayranız değil mi arkadaşlar ha?
<laughs> Maharetli planlar, bu iyiydi Sonic. Harikaydı gerçekten.
Evet. Eggman'le dalga geçiyoruz çünkü gizlice onu beğeniyoruz değil mi? Yani beyni, gösterişli olması, bıyığı, o tam bir yakışıklı ha?
Aa, çok komik.
<laughs>
Dinleyin, Eggman ve ben bir şekilde bedenlerimizi değiştirdik. O benim, ben de o.
Aa, Eggman bana pasta fırlattı.
Ha? Hayır, fırlatmadım.
Bu kötü adamı gönderelim hadi.
Ay, ay. No! Ne? Ne? Ne?
Belki de rakiplerimize elveda demeliyiz.
Vakit yok. Buradan çıkmalıyız.
Hayır, ben Sonic'im. Bana inanmalısınız. Vücudum onun elindeyken Eggman çok güçlü. Dünyadaki en hızlı kirpiyi nasıl yeneceğim bununla mı? İnanamıyorum.
Ehem.
Ah evet.
Kaçarken suratının ifadesini gördünüz mü çocuklar?
Çok komik görünüyordu. Özellikle de o şaşkın bıyığıyla.
Tamamdır Noodles, bu kadar yeter.
Vay, bunu hissettiniz mi?
Unutmayın, yalnızca uyarı atışı. Kimsenin yaralanmasını istemiyorum. Neyi bekliyorsunuz?
Bizler yalnızca emir aldıktan sonra hareket etmeye programlıyız.
Eh, tamam öyleyse. Ne demek istediğimi anladıysanız artık mücadeleye başlayın.
Tamam efendim.
Hadi ama. Onların kaç para tuttuğuna dair bir fikrin var mı? Parçaları ve iç aksamı bile... Aa, olamaz.
Ne? Ya!
Bu yarına kadar ağrır.
Ha, Eggman Sonic'e çarptı.
Onu yakalayın.
Vay! Beyinlerini mi değiştirdiler? Sonic Eggman, Eggman de Sonic olmuş.
Bir dakika. Tails ne diyor?
Aa, hiçbir şey. Tails'ı bilirsiniz. Çok şakacıdır. <laughs>
Eggman ve Sonic göktaşına dokunduğunda beyinlerini değiştirdiler.
Neden bunu bana söylemediniz?
Tekrar düzeltmek için ikisinin de göktaşına dokunması gerekiyor.
Hadi Eggman, şuna dokun ve bedenimi bana geri ver.
Bunu yapmayacağım. Bu gezegendeki en hızlı kötü dahi benim, tamam mı? Aa, şimdi buradayım. Şimdi de burada. <laughs> Hiçbir güç beni o mor taşa dokunmaya ikna edemez.
Hiçbir güç mü, bir bıyık tıraşı bile mi yani?
Buna cüret edemezsin.
Elbette ederim. Öyleyse Eggman, ne yapacağız? Hız mı yoksa bıyık mı?
Dur!
Çok yakındım. Sonic'i yenmeye çok yaklaşmıştım. Siz ikiniz neye gülüyorsunuz bakayım?
Hiçbir şey patron.